Böyle dışarıdan gazel okumaya benzemiyor bu işler. Daha hayatlarında bir kere polisle karşı karşıya gelmemiş, bir kere hayatında risk üstlenmemiş adamların sosyal medya üzerinden yaptıkları sahte kahramanlıklara aldanmayın. Öyle kimsenin gazına gelmeyin, kimseye gaz da vermeyin. Her şeyi mümince okumaya gayret edin. Tabii ki hakka hak diyeceğiz, batıla batıl diyeceğiz. Ama Suriye'yi kurtarmaktan önce önce yaşadığın coğrafyada şu laik sistemle, kemalist sistemle, mücrim, hırsız insanlarla, toplumu fesada götüren ahlaksızlarla bir mücadelede kendine bir yer belirle de ondan sonra Afganistan'ı, Suriye'yi kurtarırsın sen. Bulunduğun yerde hiçbir işe yaramıyorsun. Oturduğun yerden kahramanlık türküleri söylüyorsun, başkalarına akıl veriyorsun. Dürüst ol kardeşim, ahlaklı ol ya. Sen ne işe yarayacaksın ya? Bu tür insanları kim ciddiye alır? Önce bulunduğun yeri Allah için adam etmeye çalışacaksın. Herkes adam olmaya çalışacak. Mümin olmaya çalışacak. Zalimlerle, zulümlerle ayrışacak. Tuğyanla ayrışacak. Neslini, oradaki insanları korumaya çalışacak. Mazlumlara sahip çıkacak. Müminlerle beraber hareket etmenin sorumluluğuna gelecek. Sen dünya yansa umurunda değil. Tek başına bir hayat yaşıyorsun. Nerede sabah orada akşam. Risk almıyorsun. Hiçbir derdin yok. Kederin yok. Oh ye iç yat, biraz da böyle medyadan seyret. İyi bir Müslüman olduğunu zannediyorsun. Böyle olmaz kardeşim. Böyle olmaz.